Yaşadığımız hayatın temposundan sıyrılarak farklı yerler görmek, hiç tatmadığımız tatları tatmak, tarihe ve doğaya dokunmak kendimiz için yaptığımız en güzel şeylerdir. Çok küçük yaşlardan itibaren tarihe, doğaya, gezmeye ve farklı yemeklere ilgi duyarak büyüdüm. Bu ilginin ve zevkin bir mesleğe dönüşebileceğini henüz bilmiyordum. Hem ilgi alanımı yaşamak hem de mesleğimi icra etmek ile ilgili hayallerim üniversite tercih aşamasında Turizm Rehberliği bölümünün karşıma çıkmasıyla oldu. Turizm Rehberliği bölümüyle ilgili hayaller kurmaya başladığımda hayallerle gerçeklerin farklı olabileceğini düşündüm. Etrafımdaki insanlardan ve çeşitli kaynaklardan edindiğim bilgiler endişe hissetmeme neden oldu. Acaba mezun olur olmaz iş bulabilecek miyim? Gerçekten hayallerimi para kazanabileceğim bir mesleğe dönüştürebilecek miyim? Daha sonrasında umutsuzluğa kapılmak yerine araştırmaya devam ettim. Fark ettim ki turizm dünyadaki en büyük sektörlerden biri. Ayrıca Türkiye bir turizm ülkesidir. Ülkemizde rehberlik eğitiminin akademik anlamda çok iyi verildiğini öğrendim. Şu an üçüncü sınıf öğrencisi olduğum bölümde arkeoloji, uygarlık sanat tarihi, gastronomi ve ileri düzey İngilizce gibi dersler alıyorum. Dolayısıyla hem Türkiye'de hem de yurt dışında turist rehberliği mesleğini yapabilecek olmanın avantajlarını şu an daha iyi hissediyorum. Mezuniyet sonrasında acentelerde, turistik tesislerde, havayolları şirketlerinde, otellerde, dış ticaret yapan firmalarda, tur firmalarında, Kültür ve Turizm Bakanlığı gibi farklı alanlardaki çalışabilme imkanına sahibim. Önümüzdeki süreçte mesleğimde en iyisi olmak için çalışıp hayallerimi gerçekleştirebileceğim günü heyecanla bekliyorum.